Hobbyland'in değerli takipçileri, hepinize iyi geceler. Bugün şu anda size söz verdiğim videoyu çekiyorum. Bu hediyelerimizin yer alacağı video. Ama öncesinde biliyorsunuz öncelikle akvaryumumuzu paylaşıyoruz. Akvaryumumuzda son durumu göstermek istiyorum size. Şu anda yeni gelen Black Neonlarımız ve bakır tetralarımız iyice akvaryuma uyum sağladılar ve birlikte hareket ediyorlar. Biliyorsunuz ben sürü hareketleri görmeyi çok seviyorum. Bu yüzden gerçekten benim için neonlar, black neonlar, bakır tetralar, kırmızı burunlar harika bir sürü hareketi oldu. Çok güzel sürü hareketleri görebiliyorum. Şu anda akvaryumumda gerçekten çok keyifli manzaralar izleyebiliyorum. Her şey yolunda. Son koyduğum Anubias gerçekten çok güzel oldu. Özellikle onu benim koridor aslarım söğüt gölgesi gibi kullanıyor diyebilirim. Böyle bir Anubias bulduğum için de çok şanslıyım. Bu konuda da hobihaneme çok teşekkür ediyorum, İrfan abiye. Bu arada hemen size bambularımın son durumlarını göstermek istiyorum. Uzamaya başladılar, filizlenmeye başladılar. Yavaş yavaş filizleniyorlar. İnşallah çok da güzel bir şekilde uzayacaklar ve ben onları dikeceğim. Yavru vatozlarım büyüyorlar. Bu arada büyük vatozumun yeri artık burası. Uzun zamandır burayı tercih ediyor. Ramirezlerimiz de oldukça sağlıklı. Şimdi bu videoyu ben biraz farklı bir video yapmak istiyorum. Hediyeleri size tek tek tanıtacağım. Şu anda 3 sponsorumuzun hediyelerinden bahsedeceğim. Ama yeni sürprizlerimiz de olacak. Şöyle sizi heyecanlandırabilirim. Şu anda 27, 32, tam 34 tane hediyemiz var. Biz bunu biraz daha büyük yükselteceğiz. Çok daha büyük bir çekiliş yapmayı planlıyoruz ve 250 kişiye ulaştık. İnşallah daha fazlası da olacak. Mümkün olduğu kadar çok hediye vermeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar çok kardeşimizi, arkadaşımızı, dostumuzu sevindirmeye çalışıyoruz. Şimdi bu videoyu biraz değişik bir video yapacağım. Aynı zamanda bu videoda size Artemia de göstereceğim. Şimdi birazdan bakın şöyle göstereyim. Az önce Artemia aldım hobihanemden. Şöyle çalkalıyorum ki dibe çökmesinler. Şimdi onların kapağını açacağım ve içeri boca edeceğim. Akvaryumun içine bakalım balıklarımızın tepkisi ne olacak. Bugün yemek yediler ama bakalım Artemia geldiği zaman farklı hareket edecekler mi?
Şimdi bakalım coşku görecek miyiz? Hemen onu da koyalım. Şişemizi. Artemialar suyun içerisinde hareket etmeye başladılar. Artemia balıkların büyümesi açısından, boylanması açısından, renklenmesi açısından inanılmaz faydalı. Bakın hemen nasıl yemeye başladı benim gromim. Arkadaşlar eğer imkanınız varsa haftada bir kere verin. İnanılmaz keyifli. Bu arada vatoz yavrumu yakalamıştım ama içeriye kaçtı, onu gösterecektim size. Midyemin bir tanesi öldü. Ölünce böyle içini boşaltıyorlar arkadaşlar. Ve güzel bir dekor olarak kalıyor. Ben de hiç dokunmadım. Gördüğünüz gibi. İçeride bir sürü vatoz yavrularım var. İnanılmaz keyifliyim bu konuda. Hepsi büyüyorlar. Böyle bir akvaryumda yavru elde edebilmek çok kolay değil. Çünkü karışık bir akvaryum açıkçası. Bakın şu anda artemiyalara nasıl saldırdılar. Genelde bu tür balıklar bilinçli balıklar arkadaşlar. Japonlar ne kadar yediklerini asla bilmiyorlar. Onu söyleyebilirim. Onun dışında tetralar, ramireziler doydukları zaman yemeği bırakıyorlar açıkçası. Hani bilinçsiz yeme durumu yok onlarda. Artemia canlıyken aynı gün içerisinde vermek önemli. Yoksa vitamini kalmıyor açıkçası. Bakın şu anda coştular. Her yerde artemiyaları topluyorlar. Tabii şöyle bir durum oldu. Ben yem verdim. Yemin bittiğini görünce gidip yem aldım. Aldığımda da artemia almadan duramadım maalesef. Artemia'yı da alınca Artemia'yı da taze taze vermek istedim. Tabii biraz da toklar. Eğer aç olsalardı çok daha büyük bir saldırı görebilirdik. Onu söyleyeyim. Bakın Ramireziler yedikçe nasıl renkten renge giriyorlar. Renkleri nasıl değişiyor. Güzellikleri nasıl değişiyor. Bunlar Blue Ramireziler arkadaşlar. Şurada Germanlar var. Kızıl vatozum da çıktı dışarıya. Şurada aşağıda.
Şöyle vatoz küpü arkadaşlar. Akvaryumda vatoslar için çok keyifli bir barınak. Vatoz küpü olduğu zaman çok daha rahat ediyorlar. Yani Artemia'yı verince açıkçası hiç görmediğim, uzun zamandır <laughs> görmediğim diyeyim, akvaryumda yaşayıp yaşamadığını bile bilmediğim koridoraslarımı bile görebiliyorum. Öyle bir etkisi var Artemia'nın. Hepsi bir anda ortaya çıkabiliyorlar. Bakın şeylerim, sterbaylarım ne kadar büyüdü. Bunların hepsi Artemia sayesinde. Gerçekten Artemia'nın çok ciddi faydaları var. Bakın şu anda Ramirez'imi size biraz zoomlayabilirsem arkada. Şu güzelliği görebiliyor musunuz? Renklerin güzelliğini. İnanılmaz güzel. Ve bunda Artemia'nın çok ciddi payı var. Hemen şurada vatoz yavrumu da yakaladım. Bakın hemen şurada gördüğünüz gibi. Biraz da büyüdüler artık, görebiliyoruz. Bunlardan kaç tane var içeride bilmiyorum ama ara ara görüyorum ve beni çok mutlu ediyorlar. Akvaryumumuzda gördüğünüz gibi her şey yolunda. Hiçbir sıkıntımız yok şu anda. Şimdi hediye bölümümüze geçelim arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru döneceğim. Hediyeleri tek tek göstereceğim size. Evet, bu hediyelerin tamamı yeni sponsorumuz Touch Pet Shop'a ait. Sağ olsun Touch Pet Shop kendisi bizi aradı, bize ulaştı ve dedi ki ben de akvaryum severler için hediyeler vermek istiyorum. Şu anda masada 3, 6, 9, 12, 14, 16, 18, 20, 22, tam 27 tane Touch Pet Shop hediyesi görebilirsiniz. Tek tek bakalım. Nelerimiz olacak? Touch Pet Shop'tan farklı farklı yemlerimiz olacak. Arkadaşlar bunlar hep çok kaliteli yemler. Şöyle göstermek istiyorum. Farklı yemlerden şu yemden 4 tane vereceğiz. Şu yemimizden de 4 tane vereceğiz. Ve bu yemimizden de 4 paket birer arkadaşımıza hediye edeceğiz. Balıkları afiyetle yiyecek. Onun dışında nelerimiz var? Şimdi bakalım. Evet.
Yavru balıklar için yemimiz var. İnşallah bu da yavru balıkları olan bir takipçimize çıkar. Sonra gene yavru balıklar, yetişkin balıklar için kullanabileceğimiz yemimiz var. Artaqua'nın, Artaqua biliyorsunuz çok kalitelidir. Daha çok Japonların da çok sevdiği Nova Pearl JBL yemimiz var. Evet, gene karışık bir yemimiz var. JBL'in. Bunlar çok kaliteli markalar arkadaşlar. Artaqua, JBL. Gene Artaqua'nın hem ufak balıklara, küçük balıklara verebileceğiz, yavru balıklara verebileceğiz. Hem de onları güçlü kılan Artaqua'nın güzel bir yemi var. Gördüğünüz gibi aynı yemden bir tane daha. Artemiyalı yemimiz var. Özellikle diskus meraklılarına çok gidecek güzel bir yem. Kaliteli bir yem. Aynı yemimizden bir tane daha var arkadaşlar. Burada çok kaliteli bir JBL'imiz var gene. Özellikle Japon balıklarının çok beğendiği, çok lezzetli bulduğu bir yem. Evet, bu yemimizden de iki tane vereceğiz arkadaşlar. Tabi Taç Pet Shop'un hediyeleri bunlarla kalmıyor. Sadece yemlerimiz yok. Yemlerimizin yanında üreme ve renklenme için mineralimiz var. Arkadaşlar bunların akvaryumcularda, pet shoplardaki fiyatlarını biliyorsunuz. Gene adaptasyon hızlandırmak için özellikle yeni akvaryum kuranların kullanabileceği stres kürümüz var. Su düzenleyicimiz, su kalitesini arttıran gene çok güzel.
Bir tane daha mineralimiz var. Akvaryumlar için çok önemli şeyler arkadaşlar bunlar. Özellikle profesyonel uğraşan arkadaşlar gerçekten çok faydalanacak. Ve son olarak da gene bir tane mineralimiz var. Bunları da siz değerli takipçilere çekilişle vereceğiz. Bunların dışında nelerimiz var? Tekrardan akvaryumumuza dönelim. Bunların dışında bunlar Taç Pet Shop'un bize sundukları, gerçekten çok güzel. Onlara bir kere daha çok teşekkür ediyoruz Taç Pet Shop'a bu değerli hediyeleri için. Yeni bir sponsorumuz olmasına rağmen bize 27 tane hediye verdi sizlere dağıtabilmemiz için. Bunun yanında Hobihanem biliyorsunuz profesyonel bir pet shop oldu ve İrfan abiye rica ettik. Bu sene sen de hediyeler ver diye bize söyledik. Ve İrfan abi de bizi kırmadı. İrfan abinin de bizim için 5 tane hediyesi var. Nedir bu hediyelerimiz? 300 watt ısıtıcı vereceğiz. Daha önce 100 watt vermiştik. Bu sefer 300 watt bir ısıtıcı vereceğiz ki alan çok mutlu olacaktır. Bunun dışında bir iç motor vereceğiz. Bu küçük akvaryumların genelde hep kullandığı türden bir zaten motor. Bunun yanında tek çıkışlı hava motoru vereceğiz. Tek çıkışlı hava motoru da biliyorsunuz genelde bütün akvaryumda özellikle pipo filtre kullananlar mutlaka kullanmak durumundalar. Ve bir de box filtre vereceğiz. Box filtreyi de daha önce ben kullanmıştım. Daha önceki videolarımda görebilirsiniz. Gerçekten görüntüsü itibariyle çok keyifli bir filtre. Aynı zamanda suyu da çok iyi filtre ediyor. Bunu söyleyebilirim. Ve son olarak da İrfan abiden, yani Hobihanem'den son gelen hediyemiz de az önce vatozumun güvenle içinde yaşadığı bir vatoz küpü vereceğiz. Hobihanem'den gelen hediyeler de bunlar. Bunun yanında bu sene bir değişiklik yaptık. Daha doğrusu Beta 48 Market bizim için onun da hediyeleri var. 2 adet Beta 48 Market'in çok güzel beta balıklarından vereceğiz arkadaşlar. Bunlar da hediyelerimizin arasında olacak. Şu ana kadar size saydığım 27 hediye Taç Pet Shop'tan, 5 hediye Hobihanem'den, 32 ve 2 de Beta Market'ten toplam 34 hediyemiz var. Bu hediyelerimiz artabilir. Yeni sponsorlarımız olabilir.
Bunu da söylemekten mutluluk duyuyorum. İnşallah çok daha fazla hediye vereceğiz çekiliş tarihimize kadar. Lütfen bizi takip edin. Sürprizleri kaçırmayın. Nasıl çekilişimize katılacağınızı daha önceki videolarımızda verdik. Ana sayfadaki videomuzda direkt çekiliş videomuz. Oradan bilgi alabilirsiniz. Lütfen eğer beğeniyorsanız bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hem Hobihanem'in kanalına hem Hobbyland kanalına hem diğer sponsorlarımızın kanallarına mutlaka abone olun. Onların da kanallarından zaman zaman sürpriz çekilişler yapabiliriz. Sizleri seviyoruz. Akvaristleri seviyoruz. Balık besleyenleri seviyoruz. Ve onları daha da fazla arttırmak istiyoruz. Bu sebeple çekilişlerimiz ve sürprizlerimiz devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.